Hiç Kuzey Kore denizaltılarını gördün mü? Bu ilginç bir şekilde denizin rengiyle çok fazla çelişen bir yeşil renkte. Muhtemelen bildiğin gibi denizaltıların boyası genellikle çok koyu bir mavi olur. Ya da doğrudan siyah renkte ve bu çok mantıklı. Çünkü denizaltılar genellikle derinliklere dalarlar. dört yüz ila beş yüz metre derinliklere. iki yüz metreden itibaren derinliğin afotik bölgede olunur. Bu nedenle iki yüz metreden daha derinlerde güneş ışığının yalnızca yüzde biri nüfuz edebilir. Fotik bölgenin altında. Denizaltınızın hangi renkte boyandığı önemli değil, hiçbir şey görünmeyecek ama denizaltılar iki yüz metrenin altındaki derinliklerde, güneş ışığının yansıdığı yerlerde koyu mavi veya siyah kamuflaj çok çok mantıklı hale geliyor. Ama eğer öyleyse Kuzey Kore neden denizaltılarını yeşil boyamaya karar verdi? Bunun anlamı ne? Acaba Kuzey Kore denizaltılarının düşman tarafından derinliklerde görülmesini mi istiyor? Bu videoda denizaltıların boyaları hakkında konuşacağız ve tabii ki bu merak uyandıran soruya bir yanıt vereceğiz. otuzlu yıllarda Amerikan denizaltıları gümüş gri bir renkteydi. Bu, onların sis ve fırtınalı hava koşullarında iyi bir şekilde kamufle olmalarını sağlamak için çok kullanışlıydı. Yüzeyde, çünkü bunlar çok zamanlarını orada geçiriyorlardı. Ancak bin dokuz yüz otuzların sonları denizaltıların kolayca tespit edilebildiğini fark ettiler. Uçaklar ve hatta orta derinlikler tarafından. bin dokuz yüz kırk beşte yapılan birçok test, bir denizaltı için ideal rengin siyah olduğunu doğruladı. Bu, mavi renk kadar bozulmazdı ve kamufle olmak için harikaydı. Siyah renkteki kamuflaj çok yararlı oldu ve denizaltıların hayatta kalma oranını büyük ölçüde artırdı. Çünkü bu yıllarda denizaltılar hala uzun süreler boyunca düşük derinliklerde ve hatta yüzeyde geçirmek zorundaydı. Ancak teknolojik gelişmeler sayesinde denizaltıların otonomisi günümüzde gerçekten yüksek derinliklerde günlerce kalabilirler ve sadece oksijen almak için yüzeye çıkarlar. Nükleer denizaltılar ise aylarca sorunsuz bir şekilde batık kalabilirler. En modern denizaltılar siyahtır ancak içeriden gelen gürültüyü emen ve düşman sonarlarının yaydığı dalgaları bozan küçük deliklere sahip kauçuk karolar kullanırlar. Rengi kasıtlı olarak böyledir, kömür siyahı ile pigmentlenmiştir. Bu toz halindeki malzeme petrol türevlidir. Bu, basınç değişikliklerine dayanıklı ve ses emici özelliklere sahiptir. Denizaltılardaki kamuflaj eskisi kadar etkili olmasa da ihtiyaç duymadan sahip olmak, ihtiyaç duyup da sahip olmamaktan daha iyidir. Ama bahsettiğimiz gibi Kuzey Kore denizaltılarının durumu oldukça özeldir. Çünkü bunlar denizin koyu mavi rengiyle çok fazla tezat oluşturan bir boyaya sahiptir.
Kuzey Koreli gibi yeşil bir denizaltı, yeşil rengin kontrastından dolayı normal bir denizde yüzeyden çok derinlere görülebilir. Ancak Kuzey Kore'yi çevreleyen denizler gerçekten hiç de sıradan değildir. Kuzey Kore bir yarımada üzerindedir ve iki sahili bağlantılı değildir. Kuzey Kore'nin hemen güneyinde en büyük düşmanı yer almaktadır. Güney Kore'de bir Kuzey Kore gemisi sahiller arası yolculuk için düşman topraklarından geçmek zorundadır. Ve bu bir sorun çünkü bir savaş durumunda batı sahilindeki filo doğu sahilindeki filoya destek olamaz. Kore'nin batı sahilinde Sarı Deniz bulunmaktadır. Sarı Deniz, Kuzey Kore için nispeten güvenlidir çünkü Çin, Kuzey Kore'nin büyük bir destekçisidir ve Sarı Deniz'in ötesinde yer alır. Sarı Deniz'in suları özeldir. Çok hırçın ve derin olmayan sular. Buraya Sarı Nehir dökülür ve her gün denize milyonlarca kilogram çökeltiler atar. Bu da deniz suyunun turkuaz ve ilginç bir kahverengi arasında değişmesine neden olur. Sarı Deniz'deki Kuzey Kore filosu o kadar dikkat çekici değildir çünkü bu bölge olası saldırganlara karşı nispeten güvenlidir. Ancak Kuzey Kore'nin doğu kıyısı için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Kuzey Kore'nin Doğu Denizi'nde iki büyük açık düşmanı vardır. Japonya ve Güney Kore. Bu çok derin bir deniz olduğu için Kuzey Kore'nin denizaltı filosu bu tarafta çok daha fazla bulunur. İlginç bir şekilde Doğu Denizi'nde güneyin sıcak suları kuzeyin soğuk sularıyla birleşir. Bu da Doğu Denizi'nin sularının plankton büyümesi için ideal bir sıcaklıkta olmasına neden olur. Bu Doğu Denizi'nin yeşilimsi bir ton almasına neden olur. Bu yüzden Kuzey Kore denizaltıları Doğu Denizi'ne uygun bir yeşil tonunda ve iyi bir şekilde kamufle olmaları için tasarlanmıştır. Sarı Deniz'de Kuzey Kore denizaltıları çok sayıda yeşil tonuna sahiptir ve bazı kamuflaj desenleri vardır ve genellikle sadece bu denizaltıların üst kısmı yeşilken kırmızı renk hakimdir. Alt kısımda bu noktaya kadar yeşil renkten bahsettik. Ama ya kırmızı renk? Denizaltıların altında gerçekten denizaltıların altındaki kırmızı renk genel bir durumdur. yirminci yüzyılda neredeyse tüm gemilerde durum böyleydi. Uzun bir süre boyunca günümüze kadar gemiler geminin altına demir oksit içeren bir boya ile boyanır. Bu da gemiye çok fazla direnç kazandırır. Tuzlu suya ve genellikle metali aşındıran mikroorganizmalara karşı. Kuzey Kore'de çeşitli denizaltıları görebiliriz. Yugo sınıfı küçük denizaltılar bunlara bir örnektir. Bunlar sadece inşa edildi. San Oh sınıfı Kuzey Kore denizaltı filosunda en yaygın olanıdır ve sadece sekiz adettir. Sanolar sığ sularda bir derinlikte çalışır.
Yaklaşık olarak yüz elli metre derinlikte oldukları için kamuflajları çok işe yarar. Başlangıçta kırk bir tanesi inşa edilmişti ancak bunlardan biri on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan altıda bir San Oh sınıfı denizaltı Güney Kore şehri Gangneung'un kıyısında terk edildiğinde Güney Kore tarafından ele geçirildi. Denizciler o zamanlar Güney Kore'nin başkanı Kim Jong-sam'ı öldürmek amacıyla şehirde saklandı ve Kuzey Kore'deki hizmetteki en büyük denizaltılar Romeo sınıfı olanlardır. Bunların yirmisi dizel ve elektrikli denizaltılardır ve bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında Sovyetler Birliği'nde inşa edilmiştir ve nükleer teknolojiye sahip denizaltıları önceliklendirmek için hızla üretimden kaldırılmıştır. Romeo sınıfı denizaltılar Çin ve Kuzey Kore'ye transfer edildi ve aynı zamanda bu ülkelerde üretimleri devam etti. Son Romeo, Kuzey Kore'de bin dokuz yüz doksan beş yılında inşa edildi ve genel standartlara göre bu denizaltılar gerçekten eski. Bunlar devriyelerinin büyük bir kısmını yüzeyde gerçekleştirir. İşte burada kamuflajlarının önemi ortaya çıkar. Yavaşlar, maksimum hızları saatte yirmi sekiz kilometredir. Oysa Amerikan denizaltıları saatte kırk altı kilometreye kadar çıkabilir. Kuşkusuz aynı şekilde bu ulusun düşmanları için bir tehdit olarak kabul edilebilirler. Kuzey Kore'nin denizaltı filosu dünyanın en büyüklerinden biridir. Toplamda yetmiş hizmette denizaltıya sahiptir. Ancak gerçekte tüm bu denizaltılar çok eski Sovyet dönemine aittir ve bunlar oldukça güncel dışıdır. Bunların birkaçı balistik füzeler fırlatabilir. Buna rağmen bahsettiğimiz gibi bu denizaltılar hala mevcut gemiler için bir tehdittir. Japon ve Güney Kore filolarından bu video ile denizaltıların neden siyah, kırmızı veya hatta yeşil olduğunu Kuzey Kore denizaltıları durumunda olduğu gibi artık biliyorsunuz. Bu video için çok teşekkür ederim ve görüşmek üzere. Hoşça kal.